Mehdi de Zeynep de ayrı ayrı bunalıma giriyorlar ve bu bunalım ikisini yeniden yakınlaştırıyor. Mehdi'nin hapiste başına gelenlerin tek sorumlusu Zeynep olarak görülecek. Bu Zeynep'i çok rahatsız edecek. Kibrit'in bile Zeynep'in karşısında durması onu çok yaralayacak. Bu durumdan en çok faydalanansa Barış olacak. Zeynep'i teselli etmek isteyecek ve Mehdi'yi suçlayacak. Barış ve Zeynep yeni bir aşka yelken açacaklar. Ancak buna Savaş karşı çıkacak. Çünkü Barış'ı iyi tanıyor ve Zeynep'i elde ettikten sonra onu terk edeceğini iyi biliyor. Savaş ise Emine ile yakınlaşıyor. Aralarında güzel bir aşk doğuyor. Zeynep Barış'ın kendisini ihmal etmeye başlamasıyla büyük bir bunalıma girecek. Aynı dönemde Mehdi de gerçek annesinin Müjgan olduğunu öğrenecek. O da bu öğrendiği gerçeğin yükünü kaldırmaya çalışırken iki eski aşık birbirlerine destek olacaklar ve böylece birbirlerine tekrar yakınlaşacaklar. Siz Mehdi'nin yaptıklarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar bölümüne yazın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.